Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Blazor'ın ne olduğundan bahsedeceğiz. Ardından da ilk uygulamamızla Blazor teknolojisine giriş yapacağız. Blazor, tek sayfa teknolojisi, yani İngilizcesi Single Page Application olan teknolojisinin Microsoft tarafından geliştirilmiş bir versiyonudur. Tek sayfa teknolojisi nedir? Tek sayfa teknolojisi, web sayfasında bulunan alt sayfaların ayrı ayrı dosyalar şeklinde değil, tek bir sayfanın içeriğinin değiştirilmesi suretiyle e, sayfalar arasında geçiş yapılan bir teknolojidir. Bunun diğer e, üyeleri bu teknolojinin Angular, Vue ve React olmak üzere e, diğer teknolojilere verilen isimlerdir. Microsoft tarafından geliştirilmiş versiyonuna verilen isim ise Blazor'dır. Blazor şu an için pek çok tarayıcı tarafından desteklenmekte olan W A S M teknolojisini kullanır. W A S M nedir? WebAssembly'nin kısaltması. Ee, sayfa içerisinde JavaScript ya da TypeScript kodları içermeyip e, client tarafında, yani tarayıcı tarafındaki JavaScript'te yaptırmış olduğumuz görevlerin derlenmiş e, kodlara yaptırıldığı bir teknolojidir. Blazor'da ise bu derlenmiş kodlar C Sharp kodlarından oluşuyor. Arka planda çalışıyor. Biz bunları görmüyoruz. Sayfa içerisinde herhangi bir JavaScript kodu çalışmıyor. Gördüğünüz gibi pek çok tarayıcı tarafından da e, bu teknoloji desteklenmekte. Visual Studio içerisinde ilk uygulamamızı açıp arayüzü tanıyarak başlayalım. Bir adet boş Web Blazor WebAssembly uygulaması oluşturalım. Burada e, Blazor'ın A S P nokta NET Core çatısı altında e, çalışabildiğinden bahsetmek isterim. O yüzden bu seçeneği işaretlememiz e, gerekli olacaktır. A S P nokta NET Core'la çalışmış olanlar için zaten e, buradaki yapının pek çok kısmı biliniyor olacaktır. Bilmeyenler için de zaten kısa bir tekrar gerçekleştireceğim.
İlk Blazor WebAssembly uygulamamızı oluşturduk. Şimdi çözüm gezgininde şu yapıya değinmek istiyorum. Ee, burada üç parçalı bir yapı var. Client, Server ve Shared. Server kısmı sunucu tarafında çalışan web sayfasına ait bileşen ve kodların bulunduğu bölümdür. Client ise tarayıcımızda, yani bizden tarafta web sayfasını açan e, tarafında çalışan kod ve bileşenlerin bulunduğu kısımdır. Shared ise her iki taraf tarafından da kullanılan, örneğin bir veri modeli gibi yapıların bulunduğu kısımdır. Bu üç parçaya da zaman içerisinde değineceğiz. Şimdi ilk uygulamamızda e, sizler için daha anlaşılır ve daha faydalı olması için bir adet e, web template'ini kullanmanızı ben size öneriyorum ve bu uygulamamızda da bir template kullanacağız. Yani sıfırdan web sayfasının bütün kodlarını kendimiz hazırlamayacağız. Zaten yeni başlayanlara e, template'lerle başlanması her e, eğitici tarafından tavsiye edilir. Çünkü e, oradaki yapının görülmesi e, önemlidir. Her ne kadar H T M L, C S S bilgimiz olsa da e, bir uzman tarafından tasarlanmış bir yapının incelenmesini ben kendi adıma öneriyorum. Sizler için de büyük kolaylık sağlayacaktır başlangıç için. Şimdi bir template'i buraya nasıl uygulayacağız? Gördüğünüz gibi ilk defa görenler için oldukça karmaşık bir görünen bir yapı vardır ama aslında her bir birimin ne işe yaradığını gördükten sonra karmaşık gelmeyecektir. Hatta diğer teknolojilerin daha karmaşık olduğunu zaman içerisinde göreceksiniz. Şimdi burada biz alt sayfalarımızı Razor sayfaları olarak hazırlayacağız. Yani Razor sayfaları e, hem H T M L, C S S hatta JavaScript kodu içerebilen hem de C Sharp kodu içerebilen sayfalardır. Yani bir ve bizim web sayfalarımız e, klasik yöntemlerde olduğu gibi H T M L uzantılı olmayacak arkadaşlar. Razor uzantılı olacak. E, bunlar da tabi tarayıcı tarafından desteklenen teknolojiler. Şimdi biz burada e, sayfalarımız, tek bir sayfamız olacak ilk başta. E, yalnız bu sayfanın parçalarını ayrı ayrı layoutlar halinde buraya yerleştireceğiz. Çünkü template'lerde birazdan göreceksiniz. Ee, işte sayfanın özellikle tek sayfa teknolojisinde değişen ve değişmeyen kısımları bulunur. Örneğin sol taraftaki bir menü e, sayfanın hiçbir zaman değişmiyor olabilir. Ya da üst taraftaki bir menü hiçbir zaman değişmiyor olabilir. Bu tür durumlar için e, Blazor uygulamalarında bunlar ayrı ayrı layoutlar halinde düzenlenir.
Bunları nasıl bir araya getireceğimizi de birazdan göreceksiniz. Şimdi bütün e, bizim tek bir sayfamız olacak demiştik. Bütün alt sayfalarda paylaşılacak olan kısımları e, yerleştireceğimiz bir klasör oluşturalım öncelikle. Şimdilik bir adet sayfamız var. Hazır boş tabii, içerisi, içeriği boş. Bir adet de layout'umuz var. Yani sayfanın değişmeyen kısımdan bahsediyoruz. Bu layout'u ben bu shared'ın içerisine alayım. Çünkü başka e, layout'larımız gelecek buraya. Tabii bu indireceğimiz template'e göre değişir. Tabii bu layout'un, main layout'un yerini değiştirdiğimiz için arkadaşlar burada e, imports kısmında da bunu belirtmemiz gerekiyor. Yeni bir klasör oluşturduk. Bu main layout'un nerede olduğunu bildirmezsek sayfamız başlayamaz. Çünkü sayfamızın başlangıç noktası bu main bloğudur. O yüzden bu imports klasörüne geliyoruz. Client'ı kopyaladım ve buraya bir shared isimli bir klasör eklediğimi belirtiyorum. Eğer bunu eklemezsek bu kez A P P yani uygulamanın başlat, uygulamayı başlatan kısımda main layout'u bulamayacaktır ve hata verecektir bu kısım. Bunları kapatıyorum. Artık bunlarla bir işimiz yok. Şimdi bize bir adet e, template lazım. Sayfanın görünen arayüzünü içeren bir template lazım. Şuradan hazır bir template. Daha önce ben bakmıştım. Basit bir tane template ile başlamak yerinde olur. Şuradan Bootstrap template'lerden bir tanesini e, şu gördüğünüz sayfayı projemizde uygulayacağız. Bunu indirelim. Bulunduğu klasöre ayıklayalım. Şimdi bu template'e bakacak olursak bir H T M L sayfası var, bir JavaScript klasörü var, bir C S S klasörü var, bir Assets klasörü var. Assets klasörünün içerisinde e, ikon yerleştirmişler. Demek ki template'in bir yerlerinde bu kullanılıyor. Bu sayfayı isterseniz önce tarayıcıda bir açalım. H T M L sayfası olduğu için rahatlıkla bunu tarayıcıda görüntüleyebiliriz. Gördüğünüz gibi e, bu bir H T M L, C S S ve JavaScript'ten oluşan bir sayfa, bir template. Bunu e, kendi Blazor uygulamamıza nasıl aktaracağımızı görelim. Şimdi öncelikle Blazor'da açmış olduğumuz Blazor uygulamamızın, projemizin klasörüne bir gidelim. Şuradan Klasöre geldik. Bakın burada da e, buradaki çözüm gezgininde görmüş olduğumuz client, server ve shared'ın ayrı ayrı klasörler olduğunu görüyorsunuz. Biz burada e, client'a gelelim. Şimdi template'imizin içerisindeki arkadaşlar bu asset, C S S ve J S klasörleri tarayıcı tarafında çalışan kodlardan oluştuğu için ve resimli aynı şekilde tarayıcı tarafına iletilmesi gereken dosyalardan olduğundan dolayı bunları bizim e, client kısmında gerekli yere kopyalamamız lazım. Gerekli yer neresi? Şuradan çözüm gezgininde gösterecek olursam arkadaşlar, burada tarayıcı tarafında doğrudan okunabilen dosyaların bulunduğu yer şu klasördür. W W W root klasörüdür. Diğer klasör dosyaların hiçbiri tarayıcı tarafından görünemez. Bu bir güvenlik amaçlı yapılmış bir uygulamadır. Yani biz e, bir C S S dosyası kullanacaksak web sayfamızda mutlaka W W W root'un içerisinde olmak zorundadır. Burada gördüğünüz gibi zaten varsayılan bir klasör var. Diğer oluşturacağımız dosyaları da buraya atmak zorundayız. Diğer kısımlara atacağınız C S S dosyaları ya da JavaScript dosyalarını web sayfanızın görmesine imkan yok. Çünkü o kısımlar tarayıcı tarafından erişilemez. Güvenlik amaçlı yapılmış bir uygulama. Şimdi gelelim buraya. W W W root'un da burada bir klasör olduğunu görüyoruz. Aynı yer bakın, bu şu şurası ile uygulamadaki şu kısım aynı yer arkadaşlar. Şurası aynı yer. Buradan W W W root'un içerisine geliyorum. Buradaki şu üç klasörü kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Bakın client'ın içerisinde W W W root'un içerisine kopyaladım. Buradan Visual Studio'ya gelecek olursak bakın hemen burada bu klasörlerin buraya geldiğini görebilirsiniz. Bu kısım tamamlandı. Şimdi geriye sadece bir H T M L kodlarının bulunduğu bir web sayfamız var. Sayfanın kodlarına ihtiyacımız var. Bu H T M L sayfasını hemen şurada Visual Studio içerisinde açıp gerekli yerleri ayrıştıracağız. Neden? Çünkü Blazor e, tek bir H T M L sayfası şeklinde yaklaşmaz olaya. Bu yaklaşıma da alışmamız gerekiyor. Parçalı halde sayfanın sadece ilgili yerlerini e, değiştiren bir teknoloji. Tek sayfa teknolojisi. Yani değişmemesi gereken bir sayfanın bölümünü değiştirmeyebiliyorsunuz Blazor'ın içerisinde. Bu sebeple de sayfaya parça parça yaklaşıyor. Örneğin e, burada sidebar, tabi kodlarım örneğin burada ayrı ayrı yazılmış ama tek bir sayfanın içerisinde. Biz ise Blazor'da bunu parça parça ayrı ayrı e, bölümlere ayıracağız ama tek bir sayfanın içerisinde gösterilecekler.
Örneğin burası sidebar. Biz buranın kodlarını e, için ayrı bir Razor sayfası oluşturacağız. Yalnız burada şu yanlış anlaşılmasın. Yani tek sayfa teknolojisinde niye ayrı ayrı sayfalar? Hayır, aslında görüntülendikleri sayfa tek. Birazdan göreceksiniz. Hepsi main layout'un içerisinde görüntülenecekler. Yani farklı farklı parçalar tek bir sayfada görüntüleniyor. Değilse kodun ayrı ayrı sayfalara bölünmesinden bahsedilmiyor burada. Yani çağrılan sayfa hep tek ama ayrı ayrı kod sayfaları bulunabilir tabii ki. Hemen buraya bir Razor bileşeni ekleyelim. Sidebar. Bizim sidebar'a ait kodlarımızı buraya alıp kopyalıyorum ve burası tamamen silebilirsiniz. Yapıştırdım. Bu bir kenarda dursun. Artık sidebar'a ait bir e, Razor sayfamız var. Ardından Top Navigation. Bakın buraya Top Navigation ve Page Content ayrı ayrı iki tane sayfa oluşturulmuş burada. Şun, şurayı da, şu Top Navigation'ı da ayrı bir Razor sayfası bileşeni oluşturalım. Top Nav diyelim buna da. Buradaki Top Navigation sayfasını da ya da kodla Top Navigation'a ait kodları da ayrı bir Razor sayfası olarak oluşturdum. Bu da tamam. Şimdi bir de Page Content, yani ana sayfamızın içeriği de bu. Bunu da Index Razor olarak, yani sayfamızın içeriği de bu olsun. Index Razor'a da burayı kopyalayalım. Burayı da yapıştırdım. Şimdi ayrı ayrı Razor sayfaları bir araya nasıl gelecek? Ee, şimdi onu da yavaş yavaş bir araya getireceğiz. Şimdi main layout'u açtım. Main layout'un içerisinde de şu anda e, at body isimli bir çağrı var. Burası arkadaşlar bizim şu anda index sayfasını çağırdığımız yerdir. Yani buraya body gelecek. Body kimi işaret eder? Index nokta razor'u işaret eder.
Ama bizim sayfamız sadece indeksin içerisindekilerden oluşmuyor. Bir de neler var? Ee, bütün alt sayfalarda ortak olan sidebar ve top navigation gibi kısımlar da var. Yani bunlar değişmeyecek. Sadece burada pages kısmındaki e, sayfalar değişecek. Bu kısımlar sabit olarak kalacak. Buradan hemen gelelim. Tabi buradaki şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Buradaki e, işte C S S ile yapılmış düzenlemeleri de aynen aktarmamız gerekiyor, sayfamızın doğru şekilde görüntülenebilmesi için. Burada bakın ne var? En dışta bir divimiz var. Bütün sayfaları çevreleyen bir div var. Bunu alıyorum. Buraya yapıştırdım. Bunu hemen yerleştirdim. Bunun altında ne vardı? Sidebar vardı, değil mi? Buraya da hemen sidebar'ı yerleştiriyorum. Sidebar'ı yerleştirdik. Bakın template'i olduğu gibi buraya aktarıyoruz. Onun altında ne vardı? Bakın burada bir yine divimiz var. Bunu da aktaralım. Çünkü sayfamızın düzgün şekilde görüntülenebilmesi için bunlar önemli arkadaşlar. Aynen aktarmaya çalışmamız gerekiyor. Bunun altında ne var? Burada Top Navigation var. Onu da biz Top Nav olarak aktarmıştık. Buraya hemen onu da yerleştirelim. Başka ne vardı? Ardından da Page Content var. O da index razor buraya gelecek zaten. Onu da at e, body olarak ifade ettiğimiz kısım bu. Şu anda artık doğru bir sıralamayla e, sayfanın parçalarını tek bir sayfada birleştirdik. Single page'imiz aslında burası. Ve burada biz istediğimiz kısmını sayfanın gizleyebiliriz, değiştirebiliriz. Başka sayfalarla, başka navigasyonlarla değiştirebiliriz. Ee, tabii kodu burada yerleştirildiyse. Şu an çalıştırmaya hazır mıyız? Hayır arkadaşlar. Çünkü bizim şuraya ilk başta C S S ve J S dosyaları eklemiştik hatırlarsanız. Bunları ise bizim e, link vermemiz gerekiyor değil mi? Çağırmamız gerekiyor sayfamızın içerisinde. Bunların e, link vereceğimiz sayfa şurada bulunan index nokta H T M L.
Burası tarayıcı tarafına ilk yüklenen kısımdır arkadaşlar. Tarayıcı tarafına ilk yüklenen bu kısımdır ve ardından şuradaki app isimli div içerisine buradaki index ve shared kısmındaki layoutlar bizim seçimlerimize göre gelecektir. Yani Blazor uygulaması bütün sayfayı aslında şu div içerisinde bize gösterecektir. Burası tarayıcıya ilk yüklenen kısım olduğu için de C S S ve diğer işte script dosyalarının burada çağrılması gereklidir. Hemen şuradaki index H T M L'e geldik. Bu template'e ait index H T M L. Burada neler vardı? Şu ikon ve dosyası ve e, styles nokta C S S dosyasının çağrılması için gerekli kodlar vardı. Bunları alalım. Buraya yapıştırdık. Template'imizle ilgili olduğu için. Şurada meta tagları yine aynı şekilde aktarmamız gerekir. Bunu da aktardık. Title, eğer bu template'e ait title'ı kullanacaksanız onu da kopyalayabilirsiniz. Ya da kendiniz ne yazmak istiyorsanız onu yazabilirsiniz title olarak. Ardından sayfanın alt kısımlarına bakalım. Script çağrılarına dikkat edelim. Bunlar da aynen aktarılması gerekiyor. Burada bakın Bootstrap çağrısı var bir adet. Bir adet de e, scripts nokta J S dosyası var. Onun da sayfanın alt kısmında çağrılması gerekiyor. Bunu da çağırdım. Şimdi isterseniz bu sayfayı nasıl test edeceğimize gelelim. Visual Studio içerisinde e, dahili olarak bir web sunucusu bulunduğundan dolayı arkadaşlar bu dosyayı herhangi bir ayrı bir sunucuya yüklememize gerek yoktur. Tek yapmamız gereken yukarıdan e, çalıştır butonuna tıklamaktır. Bakın artık template'i olduğu gibi Blazor uygulamamızın içerisine yerleştirmiş olduk. Ee, tabii şu anda bu butonların herhangi bir görevi yok. Herhangi, çünkü artık bu sayfanın içeriğini kendimiz düzenleyip buraya e, başka sayfalar gelmesini istiyorsak e, indeks yerine onları da yine kodlamamız gerekiyor.
Şimdi isterseniz ikinci bir e, alt sayfayı sayfanın içerisine nasıl yerleştireceğimizi de görelim ve bu dersimizi bitirelim. Yani kastettiğimiz şey şu. Şu anda bir adet indeks sayfamız var. Main layout'un içerisinde e, body'nin olduğu yere o geliyor. Single page'imizin içerisinde. Eğer ikinci bir alt sayfa daha olacaksa e, bu body yerine onun çağrılmasını sağlayabiliriz arkadaşlar. Onun için ben şuraya pages kısmına bir Razor bileşeni daha ekliyorum. Bu da index iki olsun. Index birde ne vardı? Şurayı olduğu gibi kopyalıyorum. Yapıştırdım. Şöyle net bir şekilde görülsün diye ikinci sayfamızı oluşturduk. Bunu da tabii bir yerden e, link, şu indeksleri kapatalım. İndekslerle bir işimiz yok artık. E, bir butonun bunu çağırması gerekiyor. İkinci sayfaya geçişi sağlaması gerekiyor. Onun için de sidebar'a gidelim. Sol taraftaki linkleri hatırlarsınız. Buradan shortcuts ismini değiştirelim. Index iki diyelim örneğin. Şuradan index iki sayfasını yönlendirme yapalım. Index iki sayfasına yönlendirebilmek için e, index iki nokta razor sayfasında bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Ardından gerekli yönlendirmeyi yapabileceğiz. Şimdi burada index iki sayfasında eğer bu eklenti, eklemeyi yapmazsak, page'in e, ne olduğunu belirtmezsek, diğer e, main layout'ta tam buraya yapılacak yönlendirmeler hata ile sonuçlanacaktır. Mutlaka sayfanın adını, çünkü bu yönlendirmeyi burada belirtmemiz gerekiyor. Yani link içerisinde burada sidebar'daki belirttiğimiz linkin e, burada belirtilmesi gerekiyor arkadaşlar. Değilse hata verecektir. Şimdi deneyelim isterseniz. Hemen çalıştıralım uygulamamızı. Test edelim hemen. Bakın artık e, alt sayfayı single page'imizin, tek sayfamızın içerisine çağırdık ve tekrardan eski sayfaya dönebiliyoruz. Bakın iki ayrı sayfa çalıştırıyoruz. İsterseniz içeriğini tamamen değiştirerek de test edebilirsiniz. Ee, buraya hemen şöyle boş içerik alalım.
İçeriği tamamen değiştirmiş olduk. Hemen canlı olarak uygulayalım değişikliği. Artık bakın iki ayrı sayfanın çalıştığını görebilirsiniz. Yalnız bu kısımlar sayfanın yenilenmiyor. Bakın bu kısımlar yenilenmiyor. Çünkü Single Page Application'da e, biliyorsunuz sayfalara ayrı ayrı dosyalar şeklinde yaklaşmıyoruz. Sayfanın ayrı ayrı bileşenleri olarak yaklaşıyoruz. Bugünkü dersimizi burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.